Son yılların en çok bekleneni D J I Mini beş Pro avuçlarımızda. Hadi hızlıca yenilikler neler, Mini dört Pro'dan farkları neler ve değiştirmeye değer mi? Bu sorulara cevap verelim. İlk defa bir videoma denk geldiysen takip edebilirsin. Ben Fatih, teknoloji içeriklerini dünyayı gezerken keşfederek çekiyorum. Ürünlerimi hep kendim satın alıyorum. Bana kimse sponsor olmuyor, doğruları söylüyorum diye. Çok da önemli değil. Yorum yazıp beğenerek destek olabilirsiniz. Acısıyla tatlısıyla bu aletler gerçekten neler yapabiliyor, bunları size paylaşıyorum. Hadi kutumuzu açalım. İlk dikkat çeken şey çantanın genişletilmiş olması. Eski çanta minik kibardı fakat içine ekstra bir şeyler koymaya çalıştığınızda kıvranıyordunuz, patlayacak gibi oluyordu. Büyümesi iyi olmuş. D J I klasiği olan Fly More Combo'da üçlü pil, çoklu şarj aleti, U S B kablo, yedek pervaneler, su geçirmez bir çanta, ekranlı kumanda ve uzun zamandır dronlarda görmeye hasret olduğumuz N D filtreler geliyor. Artık en üst segment Mavic Pro alsanız bile yanında N D filtre gelmiyor maalesef. Haricen almanız lazım. Şu anda satışta olan dronlardan sadece Air üç S'te geliyordu. Mini ile beraber N D filtre gelmesi süper olmuş. Bunların dışında tasarım ve fiziksel koşullardan bahsedelim. Drone'u gördüğümüz ilk anda rengin biraz daha koyulaştığını, yani daha ağır, daha pro bir gövdeye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada bütün aksesuarlar biraz daha koyu renkte. Gimbal tasarımı değişmiş. Alttan iki tane bacak daha tutuyor. Bu gimbal'ların yan tarafları eskiden kapalıydı. Belirli bir derecede dönüş yapabiliyordu. Şimdiki yeni tasarımla beraber yukarıdaki ayakların yanı sıra alttan da iki tane ayak tutuyor. Böylece daha esnek bir dönüş açısına sahip olabiliyor drone. Şöyle bir düğmemiz var, bunu anlatacağım biraz. Hiçbir drone'da takmadığım şu gimbal kapakları var ya, eski drone'ların kapakları bile çekmecede duruyor. Bunu daha kullanılabilir, efektif bir hale getirmişler. Kolayca tutturabileceğiniz bu gimbal tasarımı arkadan basitçe takıp çıkarılabiliyor. iki yüz yirmi beş derece dönebilen bir gimbal'ı var. Farklı perspektifleri bu gimbal'la beraber yakalayabileceğiz. Bunu da konuşacağız. İlk etapta dikkatimizi çeken pervaneler değişmiş. Artık tornavidayla çıkartıp takmamıza gerek yok. E çok büyük bir şey değil ama gene de dağda bayırda düştü diyelim. Çekime devam etmeniz gerekiyor. Pervaneyi tak çıkar, bir daha oturdum oturmadım. Bunlarla uğraşmanız gerek yok. Standart abileri gibi tak çıkar tasarıma sahip. Hadi önce güvenlik özellikleri, sonra da kamerayla devam ederek bütün özelliklerin üzerinden geçelim. Mini dört Pro'daki gibi iki önde, iki arkada, iki tane de altta altı tane sensörümüz bulunuyor. Bunlara ilaveten bir lüks, yani bir mum ışığında bile görüş sağlayabilen kızılötesi lidar sensörlere sahibiz. Bu da bize neredeyse zifiri karanlıkta bile ön taraftan engelleri algılayabileceği anlamına geliyor ve böylece kör uçuşla eve bile dönebiliyor. Mini üç Pro'dan dörde geçerken bizi en çok cezbeden şey Active Track üç yüz altmış takip sistemi ve sensörlerle beraber üç yüz altmış korumaydı.
Bypass sistemini bu drone ile tanıdık. Objelerle karşılaştığımız zaman bunların yanından geçme, dar alanlarda bile zorlayıcı hareketler üç yüz altmış korumayla beraber mümkündü. Bunu bir üst seviyeye taşımışlar. Yazılım ve yeni sensörlerin desteğiyle bu çok daha iyi bir seviyeye gelmiş. Artık engelleri daha hassas bir şekilde algılayabiliyor. Takip esnasında takip edeceğiniz nesneyi seçebiliyor. Araba, bisiklet, yaya gibi. Ve bunların limitlerini, yani takipte minimum, maksimum takip, etrafta dönerken yarı çaplar, birçok ekstra özellik gelmiş. Kumandadan bunları kolaylıkla ayarlayabiliyor. Varsayılan ayarlarınıza göre tercih yapabiliyorsunuz. Konuyu takip ederken araya bir engel gelip kaçırdığı zaman abisi Mavic dört Pro gibi engelin üzerinden aşarak yumuşak bir şekilde tekrar takibe devam ediyor. Lidar sensörlerden bahsettik. Bu kızılötesi sensörlerle birlikte bir lüks, yani bir mum ışığı kadar aydınlatmada bile eve dönüş sağlayabiliyor. Tasarımda benim dikkatimi çeken başka bir şey ise artık arka kanatların biraz daha yukarı bakması. Ayaklar biraz daha yüksek. Motorlar da bu şekilde. Aerodinamik baştan tasarlanmış çünkü drone gerçekten hızlanmış. Spor modda yaptığımız testlerde yetmiş kilometreye kadar hızlanabiliyor. Özellikle yükselme ve alçalma performansları da, yükselmede neredeyse yüzde yetmiş fark var. Alçalmada ise yüzde kırka yakın fark var. Son olarak eklemek istediğim bir şey, dronların yüksek irtifada çalışma limitleri var. Mini dörtte dört bin metre olan bu limit Mini beşte altı bin metreye çıkarılmış. Yani Everest'e falan gidecekseniz mecbur Mini beş almanız lazım. Gelelim pil performansına. Yeni cihazlarla yeni piller geliyor. Standart pil artık otuz altı dakika uçabiliyor. Uzun pil ile uçuş elli iki dakikaya kadar yükseltmiş. Fakat canlı testlerde bu tabi on on beş dakika kadar geri geliyor süre. Birçok kullanıcının yaptığı teste göre Mini dört yüzde yirmi pile geldiği zaman Mini beş Pro yaklaşık yüzde kırk civarlarında pile sahip oluyor. Yani bir yüzde on beş yirmilik. Bunun da sebebi tabii ki aerodinamik. Bir diğer önemli gelişme ise bu pillerin dolum süresi. Yeni piller ve şarj kutusunun tasarımıyla beraber eskiden üç bataryayı üç saatte doldururken artık üç pili yüz on beş dakikada doldurabiliyoruz. Güzel bir şey. Gelelim biz fotoğraf ve video severlerin en heyecanlandığı gelişme. bir inç sensör. Artık elimizde yavru bir Air üç S var. bir inç sensör demek daha fazla alan derinliği, daha geniş dinamik aralık, daha iyi görüntü. Evet, diyafram f bir yedi idi eskiden, şu an f bir sekiz. Fakat çarpan farkıyla beraber sensör bir bölü bir nokta üç inçten bir inçe genişleyince f bir sekizde bile daha fazla alan derinliği, daha güzel görsel alabiliyoruz. Tabii ki daha net fotoğraf ve videolarda çekmemize imkan sağlıyor. bir inç sensör otomatik modda on dört durağa kadar dinamik aralık sunuyor. Bunu da birazdan konuşacağız. Slow motion'da dört K'da yüz F P S çekerken beş Pro yüz yirmi kare video çekebiliyor. Ama bundan daha önemlisi düşük ışıkta base I S O. Özellikle D-Log çekiyorsanız Mini üç Pro'da bu sekiz yüz I S O'ydu. Mini dörtte bin altı yüze çıktı ve Mini beş ile beraber bir inç sensörün sayesinde üç bin iki yüz I S O'da log video çekebiliyoruz. Standart modda manuel aldığımızda da on iki bin sekiz yüz I S O'ya kadar yükselebilmek mümkün. Bu görüntü kalitesini düşük ışıkta grain'in azalması, bulanık görüntülerin önüne geçme anlamında gerçekten seviye atlamış. Bir diğer yenilik de hafızada. Dahili hafıza son zamanlarda D J I'nin bütün ürünlerinde karşımıza çıkan bir şey. Mini dörtte iki gigabayt olan hafıza artık kırk iki gigabayt. Senin kaç gigabayt hafızan vardı?
on üç bin T L alıyordum değil mi?
Evet.
Bundan sonra dört yüz elli bin T L alacaksın.
Lansmanda bahsedilen bir diğer şey ise kırk sekiz milimetre tele çekim. Aslında bu dijital bir zoom, fakat sensör büyüdüğü için bu dijital zoom çok keskin bir şekilde bize sunuluyor. Neredeyse optiğe yakın bir görüntü veriyor. Yani bu iPhone'un bir x'ten iki x'e geçtiğinde yaptığı crop gibi temiz, keskin bir görüntü veriyor. Şart mı, çektikten sonra croplasak olmuyor mu? Evet, tabii ki olur. Fakat yaptığımız testlerde geniş çekimden crop aldığımızda ve direkt yakın çektiğimizde görüntüde bariz keskinlik farkı var. Artık bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Görüntü işleme işlemcisiyle mi yapıyor? Gerçekten daha stabil ve keskin görüntüler alabiliyoruz. Mini dört Pro ve önceki D J I cihazlardan tanıdığımız Quick Shot, Master Shot, Hyperlapse, Panorama, Waypoints ve Cruise Control gibi çok keyifli özellikler yine beşte de bizimle beraber. Gövdede şöyle küçük bir buton var demiştim. Bu Quick Transfer modu. Kumandayı ve drone'u güncelleyince menülerin arasında gezinirken görmüştüm. Cihazımızın uyku modunu alıyor. Yüksek hızla veri transfer edebilmemize imkan sağlıyor. Bu ne demek? Drone'dan bir şeyler transfer edeceğimizde çekimimiz bitti, pilimiz az kaldı veya pilimizi bitirmek istemiyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. Bu modu aktif edip dosyalarımızı yüksek hızda transfer edip, yüksek hız derken eskiden saniyede otuz beş otuz yedi megabayt hızında dosya kopyalayabiliyorken artık saniyede yüz megabayt civarında dosya kopyalayabiliyoruz kablosuz olarak. Bunu yapmamıza imkan sağlayan bir modu var. Çok az güç tüketerek dosya transferi yapabiliyorsunuz. Diyelim ki bunu unuttunuz. on iki saat sonra cihaz kendini kapatıyor. Uyku modunda değil, tamamen kapalı moda geçiyor. Ben anlamam, onunla uğraşamam, hiç gerek yok diyorsanız bu ayarı menüden tamamen kapatabiliyorsunuz. Gelelim fotoğraf özelliklerine. Yine bizi on iki megapiksellik bir sensör karşılıyor. dörde üç boyutunda. dört bin üç bin piksel boyutunda. C M O S sensörlerin içerisinde Quad Bayer diye bir özellik var. Bu şimdi pikselleri dörde bölüyor. Onları ayrı ayrı işliyor. Sonra bunları birleştirip daha yüksek çözünürlükte bir fotoğraf sunabiliyor bize. Tıpkı Apple'ın fotoğraf teknolojisinde yaptığı gibi. Böylece sensörler daha büyük olduğu için daha fazla ışığı alıyor ama çözünürlük yüksek olsun istiyorsanız, detay daha fazla alsın istiyorsanız daha az titreşimli ortamda çok temiz fotoğraf çıkartabiliyor. Evet, elli megapiksel fotoğraf çekebiliyor. Gerçekten elli mi? Hayır, ama on iki megapikselden iyi mi? Kesinlikle iyi. Özellikle RAW çektiğimiz zaman yaklaşık yüz megabayta yakın bir veriyi bize sunabiliyor. İşleyince güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Zaten bu teknoloji kabul görmüş. Apple'ından D J I'ına, Instas'ından birçok firmasına herkes bu teknolojiyi kullanıyor. Görüntüyü bitirmeden önce dinamik aralıktan bahsedelim. Şimdi bu drone artık on dört durağa kadar dinamik aralıkla video çekebiliyor. Bu ne demek? En parlak alanla en karanlık gölgedeki detayların hepsini alıp birleştirmek. Her ne kadar drone'umuzda H D R ve D log M gibi çektikten sonra görüntülerin renkleriyle oynayabileceğimiz modlar olsa da zaman kaybetmek için ben genelde standart modda çekim yapıyorum. Hatta gerekmedikçe perde hızına dokunmuyorum bile. Çünkü zaten benim ayarlayacağım şey hareket bulanıklığı yakalamak için enstantaneyi ayarlamaktı. Onun da önüne N D filtre taktığımda D J I'nin otomatik pozlaması gayet stabil çalıştığı için beni mutlu ediyordu. Hatta genelde ben eksi sıfır virgül üç Eksi de pozluyorum. Tertemiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Üzerine renklerle oynamak istersem standart D-Log'da kullandığım L U T'ları yüzde yirmi otuz oranında uygulayarak Rec yedi yüz dokuz yani renkli görüntünün üzerine uygulayarak temiz bir sonuç alabiliyordum. Böylece zaman kaybetmiyordum. Çünkü bu durumda drone aslında hem karanlık hem de aydınlık görüntüyü sanki aynı anda çekip birleştiriyormuş gibi böyle bir çoklu pozlama gibi bir şey yapıyor. Teknolojisi benzediği için örnek veriyorum ama tıpkı Apple'ın standart videolar çektiğimizde çok temiz görüntü alması gibi düşünebilirsiniz bunu. Tamam, istediğimiz renkleri dilediğimiz sıcaklığa veya soğukluğa veya diğer çekim yaptığımız tonlarla eşleme anlamında log format çok güzel. Fakat dinamik aralığın en iyi alınabileceği yöntem bu değil. Bu bilinmeli. Bunlara ilaveten gece çekim modu kaldırılmış. Otomatik moda çektiğinizde karanlıktan aydınlığa geçişler çok smooth. Bir inçin farkını yine burada da görüyorsunuz. Özellikle iki x ile beraber gece çekimler yaptığınızda kenardaki keskinlikler kesinlikle çok fark ediyor. Uçuş mekaniği daha da iyileştirildiği için düşük enstantaneli fotoğraflar, uzun pozlamalar, hyperlapse'ler yaparken böyle saçma sapan hareketler, titremeler görmüyorsunuz. Evet, gelelim herkesin aklındaki soru. Mini dörtten geçmeye değer mi? Bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer imkanınız varsa, drone'unuz düştüyse, sendeliyorsa, drone'unuzu iyi rakama almak isteyen varsa ver hemen geç. Mini üç Pro'dan dörde geçtiğinizde çok fazla özellik farkı yoktu. Hatta sıraladığımızda kağıt üzerinde kalıyordu bazı özellikler. Fakat bunda bambaşka bir sensör, benzersiz bir görüntü kalitesi, resmen küçük bir Air üç S avuçlarımızda duruyor ve bunun taşınabilirliği inanılmaz. Eskiden herkes sorardı ya, Mini dört Pro mu Air üç S mi? İşte o soruyu bitiren drone'la tanışın. Tüm teknoloji firmaları Eylül, Ekim, Kasım gibi yeni cihazları çıkartır. Eski teknolojileri güncellemek için yeni alacak kullanıcılar aynı fiyata daha teknolojik şeyler alsın diye güncellerler. Mini üç Pro ile dört arasında bir yıl vardı ve aradaki farka teknoloji olarak çok da değmiyordu. Hatta karşılaştırma videosu yaptığımda da bundan fazlasıyla bahsetmiştim. Fakat iki yılın sonunda Mini beş Pro hayatımıza öyle bir şekilde girdi ki uzun bir süre bu arkadaşı yanımızdan ayırmayacağız. Cici. Neyse ben gidiyorum. Bununla birçok şey çekmem lazım. Kanka Mini beş deneyeceğim. Alayım mı seni? Aleykümselam. Dedim bu adam sabah namazını şimdi bitirmiştir. Huşu içinde drone uçuralım dedim. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi uğraşıyoruz kanka ya. Aynen bildiğin gibi. Mücadeleye devam.
Ne zaman geldin?
Daha yeni geldik kanka. Gece geldik. İkide evdeydim. Uçakta full uyudum. üç saat yattım abi. Bir yemeğe yirmi dakika falan mola. <laughs> Ondan sonra indikten sonra Nilay'la konuştuk, diyor ki belliydi sen zaten bu kadar uyumandan bir şey çıkaracaksın dedi.
Daha bunlar yeni de yapılmadı mı la?
Ha.
Deniz suyu kanka. Adamı üzer. Ha bir de bir şey var. Bacakları açınca açılma özelliği var.
Ha, kendi kendine açılıyor.
Ha bir de buna bir N D takak ya. Kaç takak? otuz iki mi takak?
Bence.
otuz iki kel belki kirli olabilir kanka. Neden hep bir olay ya?
Dışına bakıyorsun, basıyorsun da içine niye bas? Böyle.
Biraz sert abi o. Hah, oturdum.
Dynamic Range.
Şöyle yapalım bir de.
Aa, Çamlıcalı falan ha. Gördün mü cami?
Gördüm gördüm.
Hmm, bir şey söyleyeyim mi?
Eller güne ben pozumu aldım abi.
Çok temiz oldu.
<laughs> Gidebiliriz huzur içinde. Vlog hem çekiyormuşum la zaten, tamam. Bu YouTube içinde. Bir de dikey çekeriz. Evet Nuri Bey, drone hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Daha dur <laughs> otuz saniye oldu diyeceksin değil mi?
Sa- sabahın köründe kalkıp gelmeye değmiş.
Yalnız bulutlar da şov yapıyor. Bu arada bu videoyu üç yüz altmış Go Ultra ile çekiyorum. Şapkamdan da birçok sahneyi az önce görmüştünüz. Şimdi şurada sabah yedi buçuk civarı Balat'tayız. Drone'la e, güneşin çok vurmadığı, gölge olan yerlerde neler görüyoruz? Bir inçin farkı ne? Düşük ışıkta bize ne sunuyor? Bunları test ediyoruz. üç Pro'dan dörde mesela bu kadar fark yoktu.
Fark yoktu. Mini üçten buraya geçmemizin tek sebebi sensörler.
Evet. Sensörler de üç yüz altmıştı. Şimdi bunda sensörler de gelişmiş. Lidar sensör de var. İşte bir mum ışığı kadar olan ışıkta bile yönünü buluyor lidar sensörlerle beraber. Daha güvenli uçuş sağlıyor işte.
Bundaki bir inç olayından dolayı bence hızlı bir şekilde buna geçiş yapılabilir.
Kayıtta değilsin ha.
Biliyorum.
Tamam.
Metronun ilerlemesini bekliyorum.
Pil testimizde gördüğünüz gibi yüzde sıfıra kadar zorladık. Evet, Mini beş Fatih Turan testini tamamladı. Bebeğim Sultan. Bundan sonra sen benim best kankamsın. Nuri'den sonra. Tamam, Aykut'tan nasıl diyorsun? Lan kapatma bunu. <laughs> Niye kapatıyorsun? Al.
Aptal kafa atıyor. L G'de mi D-Log mu?
Mini beş Pro'da benim fark ettiğim bir şey daha var. Hatırladığım kadarıyla Mini dört Pro'da iki x'e aldığımız zaman e, tracking yapamıyorduk. Takip özellikleri çalışmıyordu. Şimdi çalışıyor. İstersen bir objenin etrafına döneceğinde track atabilirsin abi.
Ya trek mrek boş işler. Biz manuelciyiz hacı. Parmaklar boşuna mı nasır kapladı?
Maşallah abi, zaten parmaklar da. Ki benim elim büyüktür ha. Focus track dedik. Şimdi aktif takibi açtığımız zaman nesneleri algılıyor ve etrafında bizim önceden yapabileceğimiz şekilde de planla uçabiliyor. Gördüğün gibi sen de bunun üzerine yüksekliği ve diğer özellikleri kayda girseydik iyiydi. Ayarlayabiliyorsun.
Kızgın çöllerden buz gibi sulara bununla akmamız lazım. Bu videoyu hızlı çıkartmak için çok fazla şey çekemeyeceğim. Takipte kalın siz, tamam mı? Çok güzel şeyler paylaşacağım. İnanılmaz yerlere gidip bununla harikalar çekeceğim inşallah. Ben düşüncelerimi söyledim. Şimdi sıra sizde. Sizce Mini beş Pro beklediğimize değdi mi? Mini dört Pro'su olanlar geçmeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içerik için takip etmeyi unutma. Haftaya bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bildirimleri de aç. Yeni video atınca haberin olsun. Herkese kazasız belasız uçuşlar diliyorum.